Değerli basın mensupları, 24 Kasım'da önlük değil ikramiye istiyoruz. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliği kabul ettiği gün olan 24 Kasım'ı büyük bir coşku ile kutluyoruz. Ne mutlu bize ki ilim ve irfan yuvalarında akıl ve bilimin yol göstericiliğinde Atatürk'ün öğretileriyle genç nesiller yetiştiriyoruz. Bilindiği gibi kalkınma ve gelişme hamleleri bilgisi, birikimi, tecrübesi, engin öngörüsüyle medeniyetimizi aydınlatan münevver öğretmenlerimiz sayesinde gerçekleşebiliyor. Tabii bizler sadece öğretmen değil, aynı zamanda çocuklarımızı hayata hazırlayan, geleceğe taşıyan, onların kendi yolunu çizmesinde öncül rol üstlenen kahramanlarız. Her birimiz kutlu bir görev ifa ediyoruz. Mukaddes değerlerle bezenmiş bir mesleğin neferleri olmakla gurur duyuyoruz. Her 24 Kasım'da göğsümüzü kabarır, heyecanlanırız. Ancak bir tarafımız da bürkülür. Çünkü öğretmenlerin başta sorumluluk mevkide bulunanlar olmak üzere toplumda hak ettiği itibarı görmediği düşünüyor. Toplumdaki saygınlıklarının artırılması noktasında yeterli çabanın gösterilmediğine şahit oluyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılını idrak ederken öğretmenlerin rol ve sorumluluklarına ilişkin beklentiler artmakta. Buna karşın öğretmenlerin yıldan yıla büyüyen sorunlarına çare yeterince üretilmemektedir. Eğitim sürecinin başta ögesi öğretmenlerimizin en büyük sorunlarından birisi ekonomik durumlarının yetersizliğidir. Bugün sadece asgari ücretliler, dar ve sabit gelirler değil, kamu çalışanları da ekonomik daralmışlıktan nasibini almıştır. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 13.334 TL. Yoksulluk sınırı 43.433 TL'ye ulaşmıştır. Yıl sonu itibariyle maaşlardaki erimenin %30-35 aralığında olması beklenmektedir. Buna karşın ülkemizde 9'un birinci derecedeki bir öğretmen aylık 22.852 TL'dir. 5. Derecedeki 5. derecenin 3.
5. Kademenin 3. derecesindeki bir öğretmenin aylığı 24.312 lira. Birin 4. derecedeki bir öğretmenin de 25.112 TL ücret almaktadır. Öğretmenler maaşlarıyla ancak iki cumhuriyet altını alabilmektedir. İşte tüm bu rakamlar eğitim çalışanlarının ekonomik çaresizlik içinde olduğunu göstermektedir. Bilindiği gibi 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize Milli Eğitim Bakanlığı tarafında beyaz önlük hediye edileceği kamuoyuna açıklandı. Biz ise eğitim çalışanlarının öğrenci veli şiddetine maruz kalma, liyakatsiz yönetici atamaları, tayin ve nakil başta olmak üzere özlük hakları, ekonomik çaresizlik, adaletsizlik uygulamalar, meslekteki imaj zedelenmesi, kariyer sınavı gibi acil çözüm bekleyen önemli sorunlar varken, kamuoyunun önlük gibi suni bir tartışma ile meşgul edilmesini doğru bulmadığımızı dile getirerek bir öneride bulunmuştuk. 24 Kasım'da önlük değil, ikramiye istiyoruz. Bu kapsamda sendikamız öğretmenlerin ekonomik durumlarının iyileşmesine yönelik düzenlemelerin gidilmesini ilk adım olarak her 24 Kasım tarihinde öğretmenleri motive etmek ve ekonomik bakımında desteklemek adına bir maaş ikramiye verilmesi içeren kanun teklifi hazırlandı. Milletvekillerine gönderdiğimiz mektubumuzda ekonomik sorunlarına bir nebze de olsa sembolik katkı sağlayacak olan bu kanun teklifine sahip çıkmaları ve destek vermelerini bekliyoruz. Geleceğimizi yetiştiren öğretmenlerimizi mutlu, huzurlu ve motivasyonu yüksek kılmak devletimizin ve toplumumuzun en asil sorumluluklarındandır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.